Evet arkadaşlar merhabalar. 96. dönem özel güvenlik çıkmış sonra arkadaşlar. Bunların çözümünü yapacağız. Başlayalım birinci soruyla. Türkiye devleti ülkesi ve milletiyle bölünmez bir bütündür. Dili Türkçedir. Bayrağı şekli kanunda belirtilen beyaz al yıldızlı bayraktır. Milli marşı istiklal marşıdır. Başkenti Ankara'dır. Değiştirilemez ve değiştirilmesi teklif dahi edilemez olarak düzenlenen bu hukuk, hukuk, hukuk hüküm hangi metinde yer almaktadır? Arkadaşlar bu hüküm anayasada yer alır. Anayasayı tarif ediyor burada. Anayasa arkadaşlar içerisinde yer almaktadır. O yüzden E şıkkı 1982 Türkiye Cumhuriyeti Anayasası. Şu an güncel olan anayasa. İkinci soru. Özel güvenlik görevlerinin yetkilerini düzenleyen kanun aşağıdakilerden hangisi? Arkadaşlar ismi üstüne özel güvenlik kanunu yani 5188 sayılı özel güvenlik hizmetlerine dair kanun. Üçüncü soru. Aşağıdaki durumların hangisinde özel güvenlik görevlisinin kimlik kartı iptal edilmez? A. Özel güvenlik görevlisi olabilme şartlarını taşımadı veya bu şartlardan herhangi birini sonradan kaybetti tespit eden özel güvenlik görevlisi kimliği iptal edilir arkadaşlar. B. Herhangi bir sebeple görevinden ayrılan özel güvenlik görevlisi. Hayır arkadaşlar iş değişikliği yapılabilir. Bu kimlik kartı iptali gerektiren bir unsur değil. C. Özel güvenlik kimlik kartını başkasına kullandıran özel güvenlik görevlisi iptal edilir. D. Yetkili genel kolluk kuvvetlerine karşı görevini yapmasını engellemek amacıyla direnen veya cebir kullanan veya tehdit eden özel güvenlik görevlisi kimliği iptal edilir. E. Ateşi silahın 5188 e sayılı özel güvenlik hizmetlerinde kanuna aykırı veya görev alan dışında kullanan özel güvenlik görevlisi kimliği iptal edilir arkadaşlar. Dördüncü soru. Özel güvenlik görevlileri görev alanlarında bir suçla karşılaştıklarında aşağıdakilerden hangisiyle görevli ve etkili değillerdir? Arkadaşlar suça el koyarlar, suçun devamını engeller, olay yerini muhafaza ederek suç delillerini muhafaza ederler. Ama suçların ifadelerini almazlar arkadaşlar. Yanlış olan B şıkkıdır. Silahlı özel güvenlik görevlisi Mehmet aşağıda belirtilen durumlardan hangisini yapması durumunda görev alanı ile ilgili ihlalde bulunmuş olur? A. işlemiş bir suçun sanını takip etmesi. B. Suç işleyeceğinden kuvvetten şüphe edilen kişiyi takip etmesi. C. Dışarıdan yapılan saldırılara karşı tedbir alması. D. Para ve değerli yaşan aktifliği cenaze töreni gibi güzergah ifade eden durumlarda görev alması. E. Yangın, deprem gibi tabi afet durumlarda ve imdat istenmesi hariç iş yeri ve konutlara girmesi. Evet arkadaşlar zaten burada konut ve iş yerlere girebilmek şu harici çıkardık mı bu da doğru olur. Ama Harici dediği zaman ne diyor? Yani yangın deprem harici konutlara girilebilir. Hayır arkadaşlar. Sadece bizim girebileceğimiz haller yangın, deprem gibi tabi afet durumlarda veya imdat sitelerinde halinde girebiliriz. O yüzden yanlış olan E şıkkı. 4857 sayılı iş kanununa göre çalışma hayatında gece aşağıdakilerden hangisi tanımlanır? Arkadaşlar bunlar TCK'daki gece mantığıyla karıştırmayalım. Orada güneş battıktan bir saat sonra güneş doğmadan bir saat önce bu 4857 iş kanuna göre geceyi soruyor bize. Arkadaşlar gece en geç aşkında olduğu gibi 20'de başlayarak en geç en erken saat 6'ya kadar süren ve her halükarda 11 saat süren en fazla. 11 saat süren dönemdir arkadaşlar. 7. soru bir kurum veya kuruluşun güvenliğini sağlamak üzere İl Özel Güvenlik Komisyonu kararı ve varlığını izniyle koruma kuruluşların kendi bünyesinde özel güvenlik birimi kurulan oluşma ne denir? Özel güvenlik birimi denir arkadaşlar. Bunun tanımı özel güvenlik birimidir. Kendi bünyelerinde özel güvenlik birimi kurmaları. 8 Ülkemizde özel güvenlik alanındaki merkezi düzenleme ve denetim işleri Emniyet Genel Müdürlüğü Özel Güvenlik Denetleme Başkanlığınca yürütülmektedir. Özel Güvenlik denetleme Başkanlığı özel güvenlik alanında faaliyet gösteren birimleri, şirketleri ve eğitim kurumları hangi bakanlığımız adına denetlemektedir? Evet arkadaşlar, bizim bizi denetleme ve denetlettirme yetkisi olan İçişleri Bakanlığı'dır. Bakanlık olarak İçişleri Bakanlığı'dır arkadaşlar. Dokuzuncu soru, Vali Yardımcısının Başkanlığında İl Emniyet Müdürlüğü, İl Jandarma Komutanlığı, Ticaret Odası Başkanlığı temsilcilerin katılımıyla İl Özel Güvenlik Komisyonu toplanmış. Sanayi Odası Başkanlığı temsilcisi toplantıya katılmamıştır. Bir yere özel güvenlik izni verilmesi ile ilgili vali yardımcısı ve il emniyet müdürü temsilcisinin olumlu, il jandarma komutanlığı ile ticaret odası başkanlık temsilcilerimizin olumsuz oy kullanması durumda karar nasıl alınır? Arkadaşlar kanunda da geçiyordu. Eğer komisyonda oylar eşit çıkarsa başkanın bulunduğu tarafın oyu geçerli oluyordu. Başkan kim? vali yardımcısı arkadaşlar. O yüzden C şıkkı olan vali yardımcısının bulunduğu tarafın oyu geçerli olur. 10. soru. Aşağıdakilerden hangisi özel güvenlik yöneticisinin yetki ve sorumluluğu içerisinde yer almaz? A. Özel güvenlik görevlerine emir ve komuta, verme, e, komuta etme, B. Alınacak özel güvenlik tedbirlerin yerini, sırasını ve zamanını belirleme, C. Özel güvenlik görevlerinin güvenlik soruşturması, arşiv araştırmalarını yapma. D. Anlaşacak güvenlik tedbirlerini değiştirme. E. Devir teslim rapor defterini onaylama. Evet arkadaşlar. C hariç diğerlerini yapabilir ama C'nin e, güvenlik soruşması, arşiv araştırması arkadaşlar e, kamu kurumu tarafından, emniyet, emniyet tarafından yapılmakta arkadaşlar. O yüzden özel güvenlik tarafından yapılmamaktadır. arkadaşlar. Özel güvenlik yöneticisi, e, amiri tarafından yapılan bir şey değil arkadaşlar. 11. soru. Aşağıdakilerden hangisi? 5188 sayılı özel güvenlik hizmetlerine dair kanun ve uygulanması ile ilişkin yönetmeliğe göre 15 günlük bildirim süresine bağlı değildir. A. Görev başlayan özel güvenlik görevleri. B. Koruma ve güvenlik planı. C. Herhangi bir sebeple görevden ayrılan özel güvenlik ve görevlileri. D. Kurum ve kuruluş arasındaki personel değişiklikleri. E. Özel güvenlik mali sorumlu sigortası poliçelerin sureti. Evet arkadaşlar B hariç hepsi 15 günlük bildirim süresine tabidir. Yani personellerin başlamaları, işten ayrılmaları, yer değişiklikleri, personelle ilgili bütün işlemler arkadaşlar 15 gün olarak uygulanır. 12. soru. Aşağıdakilerden hangisi 5188 sayılı Özel Güvenlik Hizmetlerine Dair Kanunun özel güvenlik görevlisine emanete alma yetkisi verdiği durumlardan biri değildir? A. Aramalar sırasında suç teşkil ettiği tespit edilen eşyayı emanet alma. B. Aramalar sırasında delil olabileceğini tespit ettiği eşyayı emanet alması. C. Aramalar sırasında suç teşkil etmemekle birlikte tehlike doğrulabileceğini tespit ettiği eşyayı emanet alması. D. Bulunmuş veya terk edilmiş eşyayı emanet alması. E. Suç ve tehlike teşkil etmemekle birlikte dedektör, x-ray cihazı ve benzer güvenlik sistemlerinin alan verdiği eşyayı emanet alması. Hayır arkadaşlar ya suç veya tehlike teşkil etmesi lazım yoksa öyle her türlü X-ray cihazının veya güvenlik sistemlerinin vermiş, verdiği alarmlardan dolayı arkadaşlar dedektörler vermiş olduğu alarmlardan dolayı kişilerin eşyalarını emanete alamayız arkadaşlar. Yanlış olan E şıkkı. 13. soru. Bu kanunda yazılı görevleri yerine getirirken yaralanan, engelli hale gelen özel güvenlik görevlerine veya ölen özel güvenlik görevlisinin kanun mirasçılarına İş sözleşmesine veya toplu iş sözleşmesine belirlenen miktar ve esaslar çerçevesinde tazminat ödeniş şeklindeki düzenleme hangi kanunumuzda yer almaktadır? Arkadaşlar özel güvenlik kanununda yer alır bu. Özel güvenlik kanunu e, iş kanuna e, topu atıyor. E, bu arkadaşlar 5188 sayılı özel güvenlik kanunudur. 14. Takım elbisesinden oluşan üniforma ile görev yapan özel güvenlik görevlisi Mehmet. Geçici özel güvenlik izni alınan konser alanına girenlerin el dedektörü ile üstlerini aramaktadır. Olayla ilgili aşağıdaki ifadelerde hangisi yanlıştır? A. Özel güvenlik görevlisi Mehmet el dedektörü ile gerçekleştireceği aramayı sadece özel güvenlik izni verilen alanda kullanabilir. B. El dedektörün kullanacağı, kullanılacağı valiliğe yapılan özel izni, güvenlik iznin başvurusunda belirtilmelidir. C. Takım elbisten oluşan üniformalı görev yapan özel güvenlik görevlisi Mehmet, yetkilerini kullanırken özel güvenlik kimlik kartı görünür şekilde taşımalıdır. D. Özel güvenlik görevlisi Mehmet konser dışında 5188 sayılı kanunda sayılan yetkileri kullanabilir. E. Özel güvenlik görevlisi Mehmet'in takım elbisesinde oluşan üniforması onaylanmış kıyafet kataloğunda yer almalıdır. Evet arkadaşlar D şıkkı hariç hepsi doğru. Problem yok. Ama D şıkkında şöyle bir problem var özel güvenlik arkadaşlar görev alanında yetkisini kullanabilir. Ne diyor değişiklik? Konser alanın dışında. Hayır. Konser alanda yetkisini kullanabilir Mehmet. Konser alanın dışında yetkisini kullanamaz arkadaşlar. 15. soru. Kitap fuarında özel güvenlik görevlisi Caner. Fuar alanına gelen araçlı ziyaretçilerin otoparka yönlendirilmesi ve izdahamı engellemek için fuarın önünden geçen cadde üzerinde duba koyarak ve düdük çalmak suretiyle araç trafiğini yönetmekle görevlendirilmiştir. Özel güvenlik görevlisi Caner'in bu görevi için aşağıdaki ilerden hangisi söylenemez? A. Caner'in trafiği yönetme yetkisi yoktur. B. Caner'in görev alanı dışında yetkisi, göre, dışında yetkilerini kullanamaz. C. Caner fuarın önünden geçen cadde görev alanı dışında olduğundan burada görevlendirilemez. D. Caner Cadde üzerine duba koyarak araç trafiğini düzenleyemez. E. Caner, güvenlik sorumlusu tarafından verilen her türlü emri yerine getirir. Arkadaşlar şıkların birçoğunda genelde işte dışarıdan trafiği kontrol etme, işte duba koyma vesaire. Görev alanı dışında arkadaşlar yetkilerimizi kullanamayacağımızı anlatır. E şıkkındaysa tam tersi her türlü emri diyor. O yani Güvenlik sorumuz tarafına verilen her türlü emir. Hayır arkadaşlar. Her türlü emir yerine getirilmez. Kanuni emir yerine getirilir. Konusu suç olan bir emir yerine getirilmez arkadaşlar. Ve özel güvenlik olarak da arkadaşlar diğer dört şıkta doğru. Geçici ve acil durumlarda verilen özel güvenlik hizmetinin izninde güvenliğin sağlanması için ilgili özel güvenlik şirketi tarafından öngörülen tedbirlerin yetersiz görülmesi halinde İlave tedbirler alınmasını ve güvenlik planı değiştirmesi istemeyi yetkili aşağıdakilerden hangisidir dizim arkadaşlar? Geçici ve acil durumlarda arkadaşlar yetkinin tamamı valiye aittir. 17. madde Ceza muhakemesi kanunun 90. maddesinin A fıkrasından düzenlenen kişiye suçu işlerken rastlanması halinde aşağıdakilerden hangisi ya da hangileri yakalama etkisine sahiptir? Arkadaşlar burada suç üstünden bahsediyor. Suç işleken arası suç üstü hali. CMK 90. madde de şöyle der. Herkes tarafından geçici olarak yakalama yapılabilir der. Suç üstü halinde arkadaşlar. O yüzden 17. Madde, 17 sorunun cevabı C şıkkı. 18. Üzerinde kimlik kartı olmayan ve silahlı görev yapan özel güvenlik görevlisi Ali. Görev yaptığı fabrikada mesaiye başlamıştır. Özel güvenlik görevlisi Ali için Aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur? A. 5188 sayılı özel güvenlik hizmetlerine dair kanun 7. maddesinde belirtilen yetkileri kullanamaz. Evet arkadaşlar diğerlerine hiç bakmaya gerek yok. Ee, şimdi kart yoksa üzerimizde kimlik kartı yoksa arkadaşlar 7. maddede sayılan yetkilerimiz 5188 sayılı kanun 7. maddesinde sayılan hiçbir yetkiyi kullanamayız arkadaşlar. O yüzden doğru olan şık A şıkkıdır. Silahla görev yapacak özel güvenlik görevlisinin kimlik kartı ile beraber taşmak zorunda olduğu belge aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar o silahın taşıdığı kullandığı silahın ruhsatını taşıma ve bulundurma neyse belgesinin üzerinde olma şartı var. Doğru olan o yüzden B şıkkıdır. 20. soru. Özel güvenlik izni verilen yerin koruma ve güvenliğinin sağlanabilmesi için aşağıdakilerden hangisine öncelik verilir? A. Yarı otomatik tabancalara B. Al silahlarına C. Kalıcı etkisi olmayan silahlara. D. Fiziki önlemler ve güvenlik cihazlarına E. Uzunlamı silahlara Evet arkadaşlar e, Özel güvenlik izni verilen yerin koruma ve güvenliği sağlanabilmesi için fiziki önlemler yani duvar, işte jiletli teller vesaire ve güvenlik cihazlarına işte kapalı devre kamera sistemi vesaire bunlara ihtiyacımız var arkadaşlar. Evet arkadaşlar bu videomuz bu kadar. Diğer videoyla devam edeceğiz.